Bosna-Hersek, dinlerin ayrıştırdığı ve birleştirdiği topraklar. 1990'ların başında Soğuk Savaş sona ermiş, dünya artık yeni bir düzene hazırlanıyordu. Tam bu dönemde Bosna-Hersek'te yaşanan savaş, Avrupa'nın ortasında insanlık tarihine kara bir leke bırakan olaylara sahne oldu. Fakat bu olayın sadece politik bir çatışma olmadığını anlamak önemli. Çünkü burada din hem bir ayrışma unsuru hem de barış çabalarının merkezinde yer aldı. Bosna-Hersek, farklı dini ve etnik grupların bir arada yaşadığı bir yerdi. Müslüman Boşnaklar, Ortodoks Sırplar ve Katolik Hırvatlar. Yıllarca süren bir arada yaşam bir noktada milliyetçilik akımlarının etkisiyle çatışmaya dönüştü. Ancak din sadece bu trajik çatışmayı besleyen bir unsur değildi. Aynı zamanda barış umutlarını da taşıyordu. Savaş sırasında Bosna'nın çeşitli köylerinde Müslüman imamların ve Hristiyan papazların birlikte halkı sükunete çağırdığı hikayeler duyuldu. Bazı köylerde insanlar birbirlerine dua etmek için kilise ve camileri ortak kullandı. Bu çatışmaların en şiddetli olduğu dönemlerde bile insanlığın ve dinin birleştirici yönünü ortaya koyan anlardan biriydi. Ancak elbette bu barış çabaları savaşın büyük resminde kayboluyordu. Çatışmaların sona erdiği 1995'te Dayton Anlaşması imzalandığında dünya toplumları dini farklılıkların bir çatışma nedeni değil, bir arada yaşamayı öğreten bir araç olabileceğini tekrar hatırlamıştı. Bugün bile Bosna-Hersek, dinlerin bir arada nasıl yaşanabileceğinin bir örneği olarak anılmaya devam ediyor. Camiler, kiliseler ve sinagoglar yan yana duruyor. Bu hikaye bize dinin ülkeler ve toplumlar arasında bir engel değil, bir köprü olabileceğini anlatıyor. Daha fazla bu tarz hikayeler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.